Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim. Allah'ın izniyle şu an gecenin alametlerini gözlemlemek için ormanın derinliklerine geldik. Yani burası biraz sıkıntı olduğu için feneri de tutuyoruz etrafımıza. <clears throat> Gecenin alametlerini gözlemliyoruz şu anda kardeşlerim. Havası şu an bulutlu. Lakin gecede çok farklı bir yumuşaklık var şu an. Yani vasat. Havası ne sıcak ne soğuk. Diğer günlere nazaran bugün en belirgin özelliği bu. Sıcak soğuk arası vasat yani. Havası bulutlu. Dediğimiz gibi bulutlu olmasının zayıf olduğunu delilini söyleyen alimlerimiz var. Onun dışında gecesi parlak. Gerçek manada diğer gecelere nazaran gecesinin parlaklığı var. Her ne kadar bulut da olsa. O günün gecesinde yıldız kayması olmaz. Bulutlu olduğu için şu an yıldız kaymasını gözlemleyemiyoruz. Lakin havada farklı bir serinlik var. Farklı bir güzellik var. Allah'ım sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni bağışla. Allahümme amin. Kardeşlerim bu duayı çokça zikredelim. Allah'ın izniyle. Vasat, yani ne sıcak ne soğuk arası vasat bir havası var. Subhanallah. Onun dışında parlaklığı diğer gecelere nazaran parlaklığı var. Şu an yani havası parlak, aydınlık. İnşallah biraz daha bekleyip bir kayıt daha oluşturup ondan sonra ilerleyen saatlerde de sizi bilgilendireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Kardeşlerim ormanın şu an derinliklerinde bayağı bir durduk. Artık şimdi gideceğiz. Son böyle görüşlerimizi söyleyelim Allah'ın izniyle. Diğer geceleri kıyas yaparak bunları söylüyoruz şu anda. Diğer gecelere nazaran havası sıcak soğuk arası vasatı daha kuvvetli. Yani vasat o ihtimali bugün daha kuvvetli. Berraklığı bugün daha kuvvetli havanın. Onun dışında biliyorsunuz en büyük alameti güneş. Sabah güneş şuasız bir şekilde doğarsa bu geride bıraktığımız, yani bu gecenin içinde bulunduğumuz gecenin Kadir Gecesi olduğuna işarettir.
İnşallah sabahleyin güneşine bakacağız. Gecesinin parlaklığı, havasının vasat olması diğer gecelere nazaran bugün daha kuvvetli. Artık bilmiyoruz tabi, Allah'ın takdiri. Her sene böyle çekim yaptığım için yani bu konuda Allah'ın yardımıyla bayağı bir tecrübe edindiğim için şunu söylemek isterim kardeşlerim. Yani Kadir Gecesi'ne yaklaştıkça hem havada hem güneşin ışınlarında hep böyle değişkenlik oluyor. Sanki gitgide yaklaşıyoruz böyle yani. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. O gece hissedersem, o gecenin içinde olduğumu hissedersem ne yapmamı istersin diyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. O da Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Yani bu duayı çokça zikretmesini söylüyor. Biz de zikredelim Allah'ın izniyle inşallah. Diğer gecelere nazaran bu gecede dediğim gibi vasat olması ve havanın berrak olmasının alametleri diğer gecelere nazaran çok daha fazla. Şu an ormanın derinliklerinde olduğumuz için kardeşler, yani burada farklı hayvanlarla karşılaşabiliriz. Daha tecrübeli davranmaya çalışıyoruz. Yani iki kişi sağa sola, şu an arkamda mesela fener tutuyorlar. <clears throat> Sabah inşallah güneşin doğuşunda Allah nasip ederse canlı yayında yaparız. Hep beraber nasip olursa doğacak yerde de, güneşin doğacağı yerde de bulut olmaz görebilirsek sabahleyin hep beraber güneşin doğuşuna şahit oluruz. Evet, diğer gecelere nazaran bugün iki alameti daha fazla, onu tekrardan söylemiş olalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.